Neredesin? Çağırdın geldik yoksun.
Neredesin? Buradayım. Hı.
Çağırdın beni. Ne istiyorsun?
Neden burnunu benim işlerime sokuyorsun?
Sen ne zamandan beri benden habersiz iş çeviriyorsun?
Kimle konuştuğunun farkında mısın sen?
Farkındayım. Ne yaptığının da farkındayım Kerem. Hem sen bana neden sinirleniyorsun ki Kerem? Zeynep'e pis bir oyun oynayan ben miyim?
Oynuyorsam oynuyorum. Seni ne ilgilendiriyor?
Beni gayet ilgilendiriyor Kerem. Tahmin edeceğinden daha fazla.
Neden?
Orası da seni ilgilendirmiyor.
Peki.
Nereye gidiyorsun?
Gidiyoruz. Bu akşam oyunu bitiriyorum.
Neden?
Sıkıldım çünkü. Ve ben sıkıldığımda oyun biter.
Nasıl peki?
Zeynep'in babasını tanıyan birinin olduğunu söyledim. Boğaz'ın çıkışında bir koyda yaşıyordu. Oraya gideceğiz. Adamı arayacağız. Bulamayacağız. Ve öylece defter kapanır.
Acı çektirmeden, ağlatmadan yani öyle mi? Hiç Kerem Sayar'a yakışıyor mu bu?
Kızım, bu benim oyunum. Ben nasıl istersem, ne zaman istersem, nerede istersem.
Ben de geliyorum.
Efendim?
Ben de geliyorum.
Kızım sen şaka mısın?
Bunun bir oyun olduğunu Zeynep'in bilmesini istemiyorsun. Neden bilmiyorum ama onun üzülmesini de istemiyorsun. Eğer ben gelmiyorsam Zeynep'e her şeyi anlatacağım.
Hayatta sana inanmaz.
Deneyelim istersen. Ha?
Senin bir derdin mi var? Yani neden gelmek istiyorsun? Ne işin var?
Zeynep'in yüzünü görmek istiyorum. Onun babasını bulamadığı haldeki yüzünü görmek istiyorum Kerem.
Vay. Sen gerçekten bu kızdan nefret ediyorsun.
Ya sen bana şunu bir de anlatsana.
Bak şimdi araştırdım. Adam Boğaz'ın çıkışında bir koyda yaşıyormuş.
Hı hı.
Yani kuş uçmaz, kervan geçmez bir yer. Yani bilmiyorum. Pek tekin değil aslında.
Hiçbir şey olmaz ya, ne olacak?
Ya İşte bir gidelim sonra göreceğiz.
Ya düşünsene gidiyoruz, babam da orada böyle saç sakal karışmış, Robinson Crusoe gibi olmuş.
<laughs> Önce biz bir gidelim sonra bakalım.
Tamam hadi. Nereye?
Ha şey, e, metrobüs oraya gitmiyormuş da. Ya hadi gel işte.
Ha, sizin Titanic'le gideceğiz. De bir dakika. Yani biz nasıl gideceğiz? Böyle ehliyetin falan var mı?
Ya kızım geliyor musun, kalıyor musun?
Üf, geliyorum.
Dikkatli ol.
Uzunluğu ne kadar bunun?
Bilmem.
Ee, motoru kaç beygir?
Onu motora soracaksın.
Peki gideceğimiz yer çok mu uzak?
Bir soru daha sorarsan hayır.
O ne demek ya?
Yani en yakın kıyıda bırakacağım seni.
Tamam sustum.
Aşağıda çok sıkıldım ya.
Bunun ne işi var burada ya?
Gelmek istedi.
Çok güzel. Harika.
Merak etme canım, seni denize atmam.
Merak etmiyorum zaten canım. Hayır bizim nereye gittiğimizi, neden gittiğimizi falan biliyor mu bu?
Biliyorum. Babanı arıyormuşsun. Yazık sana.
Bravo ya. Çok güzel.
Cihan geliyor.
Çok güzel. Hadi be bir tanem. Zeynep'i de ara. Hadi bir cesaret.
Efendim kızım.
Alo babacığım, ne yapıyorsun? Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın? Ne o arkanda çok ses var, gürültü var?
Her şey ya, arkadaşlarla Boğaz turuna çıktık da teknedeyiz şimdi.
Geç kalma.
Sizi uyumadan dönerim galiba.
Melis.
<laughs> Şaka yapıyorum, tamam. E nereye gidiyorsun peki?
Jale teyzene gideceğim. Önemli bir şey konuşacakmışız.
Neden gidiyorsun? Ne oldu ki?
Sana ne?
Baba?
Hadi öptüm, görüşürüz.
Kerem, bizim dönmemiz gerek.
Neden?
Annem aradı ve bir şey, böyle acil bir şey konuşması gerekiyormuş. Hayır, ben burada babamı bulmaya gidiyorum. Bundan daha önemli ne olabilir ki ya?
Gece her yeri kapladığında yıldızlar daha parlak görünür. Artık baktığımız yerde olmayan, milyonlarca yıl önce sönüp gitmiş yıldızlar. Şimdi burada kendi karanlığımın içinde durup etrafa bakarken bir tek şey geliyor aklıma. Her yer o kadar karanlık ki kendi yolumu çoktan kaybettim ben. Söndüm. Milyonlarca yıldır parlamıyorum.
Zeynep'i gördün mü?
Ne bileyim ben ya.
Nasıl bilmiyorsun? Görmedin mi kızı?
Ya bekçisi miyim ben onun?
Zeynep! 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 Yok.
Ya en son şurada duruyordu.
Zeynep! Ne yaptım ben ya? Zeynep! Zeynep!